Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tahinli, cevizli nefis bir çörek tarifim var. Yumuşacık tel tel oldu. Oklava kullanmadan herkes kolaylıkla yapabilir. Buyurun hemen tarifine geçelim. Karıştırma kabına bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su alıyorum. bir yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şekeri karıştırarak biraz eritelim. bir paket kuru instant maya ekledim. Tekrar karıştırıyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Biraz un ekleyerek e, çırpma teliyle karıştıracağım. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Azar azar un ekleyerek yoğrulma kıvamına gelene kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyorum. Yaklaşık beş su bardağı un kullandım. Un miktarı unun kalitesine göre değişebilir. E, kontrollü ekleyin. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışan e, böyle yumuşak bir hamur elde edeceğim. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız poğaçalarınız, çörekleriniz o kadar güzel olur. Hamurumu iyice yoğurdum. Bakın ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettim. Üzerini kapatıyorum, dinlenmeye bırakacağım. Ilık bir ortamda dinlendirirseniz yirmi dakikada hamurunuz kabarır. Fırınınızı yüz dereceye ayarlayıp kapatıp sıcaklığında mayalandırırsanız da yine on beş yirmi dakikada hamurunuz mayalanacaktır. Hamurun havasını aldıracağım. Ele yapıştığı için elimi veya matı yağlıyorum. Yoğurarak biraz havasını aldırdım. Şimdi bezelere ayırıyorum. Küçük portakal büyüklüğünde bezeler yapıyorum. on iki tane beze yaptım. Yaptığım bezeleri tepsiye alıyorum. Bezelerin üzerini bir poşet ya da bezle kapatın. İlk yaptığım bezeden açmaya başladım. Açmak için küçük bir merdane kullanabilirsiniz. Hamuru biraz dikdörtgen olacak şekilde açabildiğim kadar açacağım.
Bu kadar yeterli. Bir kaseye bir su bardağı kadar tahin aldım. Benim tahinim kavrulmuş tahin, o yüzden rengi böyle koyu. Kavrulmamış tahin de kullanabilirsiniz. Açtığım hamurun üzerine tahinden döküp, e, kaşıkla sürüyorum. Tahinden hamurun her yerine sürüyorum. Bir kasede de şekerim var. E, bir yemek kaşığı kadar şekeri tahinin üzerine serpiyorum. Bir kasede iri kıydığım ceviz var. Üzerine biraz da ceviz serpelim. Cevizin dişe gelir olması için ben bıçakla küçük küçük kıydım. Şimdi çöreğime şeklini vereceğim. Böyle şerit şerit kesiyorum. Ben kesmek için hamur kesme aparatını kullandım. Siz bıçak ya da ruletle de kesebilirsiniz. Kestiğim parçaları üst üste getiriyorum. İki ucundan tutarak zıt yönde çevirelim. İki taraftan burduğumuz hamurun uçlarını birleştirip yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye koyalım. Gördüğünüz gibi şeklini vermesi de oldukça kolay. Oklava kullanmadan böyle küçük bir merdane ile açıp şeklini verebilirsiniz. Sanki oklavayla açılmış gibi tel tel ayrılıyor. Biz bu tarifi çok seviyoruz. Tadına bakan herkes de tarifini istiyor. Siz de gönül rahatlığıyla deneyin. Eğer denerseniz sonucunu da yoruma mutlaka yazın. Herkes için de fikir olur. Yorumlarınız benim için çok önemli. Herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Yoruma küçük bir emoji dahi koyarsanız sizin de videomu izlediğinizi anlarım. Tahinli cevizli çöreklerimi yapmaya devam ediyorum. İsterseniz şekersiz de yapabilirsiniz. Ben iki tanesini şekersiz yaptım. Ama ben, e, tahinli çöreklerin tatlımsı olmasını seviyorum. O yüzden tercihim şekerli olanı. Tok tutan bir tarif olduğu için Ramazan'da özellikle sahura yapabilirsiniz. Çayla beraber harika gidiyor. Çöreklerin hepsini hazırladım. Üzerlerine de ayırdığım yumurta sarısından süreceğim. Kolay sürülmesi için bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ile yumurtayı iyice çırptım. Üzerlerine sürüyorum.
Fırınımı da önceden iki yüz derecede alt üst ayarda ısıtmıştım. Üzerleri kızarana kadar pişirelim. Yaklaşık otuz otuz beş dakikada pişiyor. Fırına göre pişme süresi değişebilir. E, kontrollü pişirin. Çöreklerim pişti. Mis gibi de koktular. Bakın üzerleri de çok güzel kızardı. Fırından çıkarınca üzerine temiz bir mutfak örtüsü örtün ve yirmi dakika dinlendirin. Pamuk gibi çok güzel oldular. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Dokusunu da göstereceğim. Her videomda belirttiğim gibi ben videolarımı Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Linkini açıklamalar bölümüne ve yoruma ekleyeceğim. Şöyle bir tanesine bakalım. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Aynı pastaneden alınmış gibi. Gösterdiğim yöntemle siz de kolaylıkla bu şekli elde edebilirsiniz. Şimdi dokusuna bakalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık pamuk gibi tel tel de ayrılıyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.